Over three hundred million in sales,
üç yüz milyonun üzerinde satış, yüz binlerce distribütör
hundreds of thousands of distributors,
ve elliden fazla ülkede faaliyet.
operations in over fifty countries. It keeps growing.
Büyümeye devam ediyor. Neden?
Why? What is the secret?
Bunun sırrı ne?
At this point, it doesn't matter.
Bu noktada bir önemi yok. Bir şirketten daha fazlası olduğu kesin.
Turns out this is more than just a company. It's a passion, a movement actually, that loves doing one thing, changing lives.
Bu bir tutku, bir şeyi yapmaktan mutluluk duyduğumuz bir hareket aslında. Hayatları değiştirmek.
The year is two thousand and eight.
Yıl iki bin sekiz.
Picture this: British Columbia, minority owned, five employees, small office, a simple idea.
Gözünüzde canlandırın. Britanya Kolombiyası, azınlık mülkiyeti, beş çalışan, küçük bir ofis, basit bir fikir.
Yet looking back, the best part of the story is how much the idea
Geriye dönüp bakıldığında bu hikayenin en ilginç tarafı bu fikir sayesinde işin görünümünün ne kadar değiştiği, hem de sonsuza kadar.
would change the face of business forever.
For thousands of years, it's been known as the king of herbs.
Binlerce yıldır bitkilerin kralı olarak biliniyor.
And in ancient time, this king of herbs is only reserved for the royal family.
Bitkilerin kralı eski zamanlarda yalnızca kraliyet ailesine aitti.
My belief and vision was simple.
Benim inancım ve vizyonum basitti. Bu az bulunan bitkiyi herkes hak ediyordu.
Anyone deserved the access to this rare herb, and not just only a select few.
Yalnızca seçili birkaç kişi değil.
It's called Ganoderma.
Ganoderma. Bu mistik hazineden herkes faydalanabilmeli.
Everyone can benefit from this mystical treasure.
İşte her şeyin başlangıç noktası.
That is where our story started.
Coffee, tea, infused with Ganoderma.
Kahve, çay, Ganoderma içerikli.
Simple, yet brilliant.
Basit ama parlak.
The moment the idea became a reality, it spread like wildfire.
Fikir gerçekleştiği an yayılmaya başladı. Tıpkı yangın gibi.
Gerçek olan nedir?
The reality is everyone knows that we live in a fast-paced world and people are super busy.
Hepimiz çok hızlı ilerleyen ve insanların çok yoğun yaşadığı bir dünyada yaşadığımızı biliyoruz.
So why complicate their lives?
Peki o zaman niye hayatları zorlaştıralım?
You see, Bernie solved that. He took this amazing benefit called Ganoderma and he combined it with things people do every single day.
Fark ettiniz mi? Bernie sorunu çözdü. Ganoderma olarak adlandırılan bu olağanüstü maddeyi insanların her gün yaptığı şeylerle birleştirdi.
In fact, things that are being done multiple times a day, like drinking coffee and tea, hot chocolate, mocha.
Aslında günde birden fazla yapılanlarla, kahve içmek gibi ve çay, sıcak çikolata ve moka içmek gibi.
We even have supplements and now even weight management.
Hatta artık besin takviyelerimiz ve kilo kontrolü bile var.
The simplicity of this opportunity, it's genius.
Bu fırsatın sadeliği. Dahice.
Kahve, dünyanın en çok tüketilen içeceklerinden biri.
Coffee, one of the world's most consumed beverages, second only to tea and water.
Çaydan ve tabii sudan sonra ikinci.
It's the second largest traded commodity after oil.
Petrolden sonra en çok ticareti yapılan ikinci ürün.
Nearly half a billion cups are consumed in North America alone, every single day, and that number keeps growing.
Yalnızca Kuzey Amerika'da yaklaşık yarım milyar fincan tüketiliyor her gün ve bu rakam giderek artıyor.
You know, after eighteen years of being in the network marketing and direct sales industry, I sold products that were complicated.
Doğrudan satış ve pazarlama endüstrisinde geçirmiş olduğum on sekiz yıl boyunca zor ürünler sattım. Açıklama yapmak zorunda olduğum ürünler sattım.
I sold products that needed an explanation.
The products or services need a manual in order to properly use it or to get the maximum benefit.
Ürünler veya verilen hizmetler onları en iyi ve doğru şekilde kullanmak için kullanma kılavuzu gerektirirler.
I remember opening up the first box of beverage and I thought, how simple can this be?
İlk içecek kutusunu açtığım zamanı hatırlıyorum. İlk düşüncem şu olmuştu: daha ne kadar kolay olabilir?
And because of simplicity, I never explained our products.
Basitlik sayesinde ürünlerimizi hiç açıklama gereğim olmadı.
No matter which language, no matter what the background of the religion, people wake up and they want their favorite beverage.
Hangi dilde, hangi dinde, hangi kültürde olursa olsun. İnsanlar sabah kalkıyorlar ve favori içeceklerini istiyorlar.
Hundreds of thousands of distributors have been able to benefit from this unique opportunity.
Binlerce distribütörümüzden yüzlercesi bu eşsiz fırsattan faydalanabiliyor.
From the beginning, the simplicity spread, and spread quickly.
En başından itibaren sadelik yayıldı ve bu çok hızlı oldu.
Beverages, body care, the line of products still continues to grow and expand.
İçecekler, vücut bakımı, ürün yelpazesi büyüyüp genişlemeye devam ediyor.
Sales grew from a million a month to almost a million a day.
Satışlar ayda bir milyondan neredeyse günde bir milyona ulaştı.
The simplicity was easy, it was simple, and more importantly, powerful.
Sadelik kolay olmadı, sadeydi ve daha önemlisi güçlü.
This simplicity has even turned the heads of industry leaders, celebrities, and the power of this great opportunity has become today's new success story.
Bu sadelik endüstri liderlerinin bile ilgisini çekti, ünlülerin de ve bu büyük fırsatın yarattığı güç bugünün yeni başarı hikayesi haline geldi.
Mixers were held.
Kaynaşma etkinlikleri düzenlendi.
People fell in love with something they were already doing, but this time with purpose and reward.
İnsanlar zaten yapmakta oldukları bir şeye aşık oldular. Bu defa bir amaçları ve ucunda bir ödül vardı.
Sales meetings of a few hundred became a few thousand, then tens of thousands, filling major sporting arenas across the globe.
Birkaç yüz satış toplantısı birkaç bine ulaştı. Sonra da on binlere, dünya çapındaki önemli spor sahalarını doldurdu.
Her kültürde, yeryüzünün her köşesinde insanlar en azından ara sıra da olsa kahve veya çay içiyorlar.
In every culture, in every corner of the earth, people drink coffee or tea at least occasionally. No borders, no boundaries, no exceptions.
Hiçbir sınır ve istisna olmadan. Yeni tanıştığım biriyle aynı dili konuşmuyor bile olsak, arkamıza yaslanıp, rahatlayıp beraberce bu evrensel, lezzetli ortak dilin keyfini çıkartabiliriz.
Even when I meet someone and we may not speak the same language, we can still sit back and relax and enjoy the one universal, delicious language together.
At this very moment, millions are enjoying the fresh, delicious taste of Ganoderma-infused beverages.
Şu anda milyonlarca kişi Ganoderma içerikli içeceklerin taze, enfes tadının keyfini çıkarıyor.
Distributors and non-distributors alike are reaping the benefits twenty-four seven.
Distribütörler ve distribütör olmayanlar da aynı şekilde yedi gün yirmi dört saat kazanç sağlıyor.
Hundreds of thousands, just like you, have created a great, profitable, fun, exciting, and simple home-based business, allowing for more, more time, more freedom, more opportunity to do, to be the best version of you you could possibly be.
Yüz binlerce, tıpkı evinizde muhteşem, karlı, eğlenceli, heyecan verici ve sade bir iş yaratmışsınız gibi. Daha fazlasına imkan tanıyor. Daha fazla zaman, daha fazla özgürlük, daha fazla fırsat. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız, en iyisini olmanız için.
Dünyanın her yerinden insanlar bizim distribütörlerimize baktıkça onların her zaman şunu yaptığını görüyor.
People from all over the world, when they, they look at our distributors, and they always see our distributors doing this, taking pictures and smiling.
Fotoğraf çekmek ve gülümsemek.
And from the outside, it would look like we're saying that we're number one.
Dışarıdan bakılınca biz bir numarayız dedik sanılıyor.
We never said we wanted to be number one.
Ama biz asla birinci olmak istemedik.
We're not trying to be number one.
Birinci olmaya bile çalışmadık.
This represents our global unified mission.
Bu bizim küresel misyonumuzu temsil eder. Girdiğimiz ülkeler hangi ülke olursa olsun biz sadece pazarın yüzde birini elde etmek istiyoruz.
Every country we enter in, no matter what country it is, we just want to capture one percent of the market.
The foundation is there.
İşin temeli burada.
High-end offices spanning the globe, state-of-the-art distribution facilities, world-class training, passionate mentoring, and collaboration with the Napoleon Hill Foundation for the support of distributor success.
Dünyayı saran üst düzey ofisler, son teknoloji ürünü dağıtım olanakları, dünya standartlarında eğitim, hırslı danışmanlık ve dünya genelinde distribütör başarısını destekleyen Napolyon Hill Vakfı ile işbirliği.
The stage has been set for what will be the next billion-dollar brand.
Gelecek için, yani gelecek milyar dolarlık marka için her şey hazır.
Bu bir şirketten ibaret değil.
This is not just a company. This is a family.
Bu bir aile.
I have witnessed all over the world, people's lives have been transformed, physically and financially.
Şahsen ve dünya genelinde tanık oldum. Hayatlar değişiyor. Hem fiziksel hem de finansal olarak.
So knowing that this has changed their lives, it drives us as a company to be better.
Bunun hayatları değiştirmiş olması bizi de şirket olarak daha iyi olmaya teşvik etti.
It drives us to work harder for our distributors.
Distribütörlerimiz için daha çok çalışmaya sürükledi. Hiçbir şey başkalarının başarılarını görmekten daha iyi hissettirmiyor.
And nothing feels better than see others succeed.
You know, what's most fun about our opportunity is the variety of success stories that have been achieved with people who started with no education to people who are highly educated who didn't allow that education to get in the way of seeing this opportunity.
Fırsatımızın en eğlenceli yanı ne biliyor musunuz? Başarı öykülerinin çeşitliliği. Hiçbir altyapısı olmayarak başlayan insanlardan, eğitimli insanlara, eğitimlerinin bu fırsatı görmelerine engel olmasına izin vermeyenlere.
People who had no experience whatsoever building this type of business to people who had a strong resume of success.
Bu tarz bir iş kurmada hiçbir tecrübesi olmayanlardan, başarı dolu güçlü bir özgeçmişi olanlara. Fakat basitlik, bu kadar çok kişiyi şirketimize yönlendirmede ve onların hayatları boyunca onlara eşlik edecek bu benzersiz işi kurmalarında en önemli neden.
But the simplicity is the reason that many of them were attracted to our company and have built a unique business that will last them a lifetime.
Başarı, büyüme, kar ve bundan daha fazlası.
Success, growth, profit. Yet even more than that, this notion of simplicity has created a sense of real culture, helping those involved develop a deep, strong desire to give back to those less fortunate.
Bu sadelik kavramı gerçek bir kültür hissi yarattı. İşin içinde olanlara yardım etmek, daha az şanslı olanlara bir şeyler vermek için güçlü bir istek doğuruyor.
This foundation is just like one of my own children, and it focuses on creating the genuine leaders for tomorrow.
Bu vakıf çocuklarımdan biri gibi geleceğin gerçek liderlerini yaratmaya odaklanıyor. Aynı zamanda hepimizin paylaştığı bu güzel dünyaya katkıda bulunmaları ve yine bu dünyanın bir parçası olmaları için dünyanın her yerindeki çocuklara ilham vererek onların yaşamlarını kuruyor ve zenginleştiriyor.
It inspires, builds, and it enriches the lives of children all over the world.
Changed lives, gourmet products, massive success.
Değişen hayatlar, gurme ürünler, muazzam başarı. Bir şirketten ve hareketten daha fazlası.
More than a company, bigger than a movement. It's a true family.
Gerçek bir aile.
With global leadership unlike any other, it builds daily upon core principles of loyalty, unity, and edification.
Diğerlerine benzemeyen global liderlik, sadakat, birlik ve ahlak gibi temel prensipler üzerine kuruluyor.
So, there it is.
İşte burada.
There's the story of simplicity.
Bir sadelik hikayesi.
Now, it's your turn.
Şimdi sıra sizde.
Ask for a sample.
Bir numune isteyin. Enfes kahve aromalarından birini deneyin.
Try any of the delicious coffee flavors.
En beğenilen çaylardan birini yudumlayın.
Sip on one of the most sought-after teas. Or learn about the life-changing business opportunity.
Ya da hayatları değiştiren iş fırsatları hakkında bilgi edinin.
Experience a better life firsthand, and maybe, just maybe, become part of the family, sharing the treasures of the earth to the people of the world.
Daha iyi bir hayata ulaşın. Belki de ailenin bir parçası olabilir ve yeryüzünün hazinelerini dünyadaki insanlarla paylaşabilirsiniz.
Become a part of the next chapter.
Hikayenin sonraki bölümünün bir parçası olun. Size bu videoyu veren kişiyle iletişime geçin ve nasıl bir his olduğunu öğrenin.
Contact the person who gave you this video and know firsthand what it's like to taste the gold.
Taste the Gold.
Welcome to Organo.
Organo'ya hoş geldiniz.